Evet arkadaşlar, herkes yaptı mı?
Yes,
Yes şef.
O zaman arkadaşları Beyza Nur gel. Senden başlıyoruz. Şimdi senin ki bu kebabı bilmemek biraz gariptir. Ama hayatı boyunca daha önce kebap yaptı yani. Şiş kebabı yaptı. Yoksa yapmadı.
Tabii ki kebap yaptım şefim. Antepliyim. Bir yandan Adanalıyım. Annem Antepli, babam Adana tarafında. Tabii ki de kebap yaptım, defalarca yedim.
Bilmiyorum dedi. Niye bilmiyorum demiş.
Ay bu usulü bilmiyordu şefi.
Kesinlikle altı ezme dediğiniz için altı çeşit ezme mi yoksa altı mı ezmeli karıştırdım.
Altı ezmeli.
Tamam.
Adı da öyle zaten.
Ama yedim yani. Ezmeli daha önce yedim.
Şükür.
Çok şükür.
<laughs> Teşekkürler.
Sen gerçekten 6 farklı ezme mi yaptıracağımızı düşündün size?
Olabilir şefim, MasterChef burası.
Şimdi burada bir ezme var.
Evet.
5 tane daha.
Yok, alt tarafını ezmeli yap dediler, o yüzden geri alt tarafını yaptım. Dağılmasın diye şişleri dolaba koydum. Eti de zırhtan geçirdikten sonra dolaba koydum. Şişe saplarken de elimi suya batırıp sapladım.
Domatesi közledin mi?
Evet.
Biberi közledin mi?
Evet. İlk defa yaptım ama diğerlerini ilk defa közlemedim.
Kebabı ızgarada mı pişirdin, tavada mı?
Izgarada pişirdim. Kesinlikle etim kopmadı, dağılmadı şefim. İlk defa yapıyorum. Sadece bildiklerimi yapmaya çalıştım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şef.
Alabilirsin. Adel.
Bu şekerli olan mı yoksa?
Bu şekerli olan şef. Ben güveniyorum şef kebabıma, bilmiyorum.
MasterChef Adel. MasterChef Türkiye ilk defa. Ama inan ki ilk defa böyle bir yemek karşıdayız. Bakalım.
Şefim mükemmel bir kebap taktım.
Görüntü güzeldir yani.
Gerçi tekte taktım onu. Yani iyi de piştiğini düşünüyorum.
Tuz koydu ama sonra dengelemek için.
Şeker, tuz da koydum şefim.
Bakalım.
Yine de güveniyorum kebabıma.
Yiyelim oğlum.
Mutlaka yiyin çünkü hayatta tekrar böyle bir şey tadına bakamayacağız için. Bence bunu bir tadına bakalım.
Çok mu kötü şef?
Şekerli Adana mı?
Şefim çok da atmadım bence. Bilmiyorum.
Teşekkürler Adel.
Afiyet olsun şef.
Sercan. Senin için nasıl geçti Sercan?
Şefim bir şekilde tabağı servise çıkarttım. Lezzetine güveniyorum.
Bakalım.
Şefim.
Yak canım sen de yak ya. O kadar da değil ya. Ciddi misin ya? Kemik. O ne?
İmkansız.
Ne çıktı gene?
Ya kılçık çıkıyor, ya kemik çıkıyor, ya kıl çıkıyor.
Balık yok bu yemekte.
Olabilir. Kıkırdak gibi bir şey oluyor.
Kemik var.
Kemik çıktı.
Koy bakalım şöyle bir basalım bıçağını.
Biberin çekirdeğidir o şefim.
Kemik oğlum bu. İskender gibi mi düşündün bunu?
Şefim dağılınca bu şekilde bir sunum yapmak istedim. Ama lezzetine güveniyorum, güzel oldu.
Buyurun. Bakmak istiyorsan. Beyza. Bravo. Nasıl geçti senin için?
İyi geçti.
Aşırı mutlusun ha. Niye? İlk defa mı kebap yaptığı için mi?
Evet.
Sanki salata kebaptan daha fazla seni zorlandı.
Bilmiyorum artık.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Mutlu musun yaptığın kebaptan?
Yani kendime güveniyorum artık. Siz beğenecek misiniz? O önemli.
Yağ çekti mi?
Yağ yok, eklemedim. Etteki yağı kullandım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.